Ben de başladım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Çınar var ve bu oyunu oynayacağız. Merhaba Çınar.
Abi.
Neyse hemen şimdi devam edelim. Şimdi Çınar'la bugün bu hayatta kalma oyununu oynayacağız.
Benim
Gel Çınar gel.
telefonum kasıyor. Oradan
Sonsuz modunu oynayacağız. Bugün arkadaşlar şey yapacağız. 20 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Ben en fazla zaten 10 gün hayatta kalabilmiştim. Kazanmıştım bir arkadaşımla. Elimi çok mikrofona değdirtmemeye çalışıyorum. Sonra ses çok kötü oluyor. Çınar da geldi. Hı.
bir dakika.
Çınar birazcık sesli konuşsana, sesin gelmiyor.
Tamam. Şimdi.
Gel.
Geliyorum.
Açtım ben kapıyı. Oğlum senin internet mi kötü yoksa telefon mu kasıyor?
Kasıyor.
Oğlum şansa bak. Seed'e bak, iki tane katana var direkt oyunun başlangıcında.
Hmm.
Evet, şu an güzel bir seed çıktı arkadaşlar. Base'imizi nereye yapacağız? Hani şu silahçı var ya, silahçının üstünü yapak.
Hı.
Orada zaten iyi oluyor yani. Arkadaşlar bizim bir tane yerimiz var. Hemen göstereyim, siz de oraya yapabilirsiniz. Çok güvenli bir yer.
Oraya uğraşma benim.
Neyse, hiç kimse gelemiyor. Silahçı yerinin üstü, yani silahçı yerinin üstüne hiç kimse gelemiyor.
Çocuk yaptım. Ne yapıyor?
Bakın tam şurası, görüyorsunuz değil mi? Burası şimdi
Ben boşuna geldiği yere gelirsin.
sen daha yeni mi buluyorsun lan?
Hı.
Şey lazım bize. Bir demir memir bul da şu yukarıya çıkalım. Silahçının oraya base yapacağız.
Bir dakika. Hiç metal
Normalde ben böyle oyunları oynamam. 3008'e yani
var benim. Şeyde.
3008 oynarım. Ama 3008 daha kolay olduğu için 3008 oynamadım. Yani.
Ben koydum şöyle.
Koydum bir tane. Tamam. Bende de bir tane tahta var. Onu koyayım. Şuraya çıkart. Bir dakika.
Ben
Çekil. Ha, tamam. Ha, gel geç. Yani biz zaten burada hayatta kalıyoruz.
tekrardan geliyorum.
Ne bileyim, buraya falan eşyaları koyuyoruz. Bize bu arada yemek lazım.
Ben ya.
Var mı yemek bir yerde?
Yok ama yok.
Ha, şurada var. Ben şu pompalıyı şeye koyacağım. <clears throat> Kalsın çünkü alan yok yani.
Ya koyuyor.
Çınar'ın kanalını da şeye koyacağım.
Ya
Neydi? Çevirme ya.
işte.
Neydi?
Tamam.
Açıklamaya koyarım. Oradan yani Çınar'ın videosunu da izleyebilirsiniz.
Kanka ben de ya oğlum taşıyım dışı. Ben tam ben gördüm.
Nasıl lan? Tamam şimdi
Dur ışıkları alacağım.
ışık lan.
Bir tane ışık alacağım. İki tane açtım. Ama şu an internet düzeldi mesela kanka.
Ben biraz raf alacağım. Bir tane raf alacağım. Yani bu bir gününe yeter en azından. Getiriyorum.
Keşke bak yaptım.
Bak derken.
Önünde bir tane şey var. Kanka yemek mi? Hani gel. Kanka şeyleri al.
Evet.
Şunları
Şunlar ne? He? He.
al.
Tamam bunu da alak ya yani.
Bunu nasıl yapalım? Abi neyse. Ne zaman geliyor?
Ne?
Diyor 3. gün mü geliyor?
Şey değil kanka, manager.
Evet, neydi pardon.
Rafa koyalım ya.
Aa!
A, koş.
Kanka ben sıçtım.
A, katana.
Lan vurulmuyor.
Aa, ben de atladım.
Oğlum vuramıyor.
Ben de atladım. Şaka maka yanlışlıkla ben de atladım.
Ben mecburi burada savunacağız şimdi.
Bekle, hayır hayır hayır, bekle. Bekle. Sen orada savun. Allah belanı versin. Tövbe tövbe. Ezan okun.
Arkadaşım.
Lan oğlum beni de bırak. Tamam gel gel gel, yataktan çıkacağız.
Çıkamıyorum.
Çıkarsın yatağı şurada kutulardan. Lan hadi
Lan çıktım tam.
Tam bu mallar gelmez buraya en azından.
Tamam.
Şimdi
Hı, bağlıyorum.
ben bu oyunu birazcık kasmıştım. 11 tokenim var. Token miydi lan bunların ismi?
Aynen. Mr. falan bir şey
Onu açmak için 12 istemiyor muydu?
Hı?
Onu açmak için 12 istemiyor muydu?
Hadi zaten.
Oğlum ben zaten 11'i zor kastım. 12 yani 12 nasıl istiyor? <clears throat> Bunu başka bir şey için koyalım ya.
<clears throat>
Dekoratif. Ha. Ne bileyim. Koruma. Şöyle kalsın bu.
Aa. Lan çıktım. Heh. Şu son bir
Oyun oğlum bir şey diyeceğim. Daha birinci gecedeyiz. 5 dakika olmuş. Şakasız bu arada.
tamam.
Bu arada oyunu bilmiyorsunuz. Şöyle anlatabilirim. Oyunda yani bir gece olunca hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Sabah kendi bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Öyle.
Oyunda manager var. Manager eğer sizi görürse alarmlar çalıyor ve bütün adamlar size saldırıyor. Bir de telsiz sesi gelirse bir tane adam size doğru koşuyordur demektir. Onu demek isteyeyim.
Benim acilen bir tane ışık, bir tane daha ışık almam lazım ama envanter çok doluyor. Bak şuralara kaç istiyor?
Kanka şu var.
Oha! 3 eşya yuvasına 75 Robux istiyor. Bende daha bir tane bile yok oğlum.
Vereyim mi ışık? Ne yapayım?
Işık mı? Yok.
Geçiyordum.
Gerek yok. Ha, tamam. Şimdi bizim acil şey bulmamız lazım.
Ben çok konuşmayacağım. Peki asıyor. Kılıcım kırılacak.
İstiyor mu oğlum o?
Ya oğlum
Kanka şey yemekleri bul, yemekler lazım oluyor.
ben rafları getiriyorum.
Ne?
Raf.
Ha tamam. Lan lan lan. Aferin. İnşallah şu şey çıkmaz.
Hop. Göremiyorum raftan kendimi. Raf çok gözüküyor. Raf çok gözüküyor.
Bunu. Arkadaşlar ben su içip geliyorum, hemen bir videoyu duraklatacağım. Lan şarjım bitiyor.
Oğlum.
Geldim.
Abi yanlışlıkla yemek
Ben bir şey yiyeceğim bu arada, bir tane yemek yiyeceğim. Ya da içecek içeceğim.
enerji sende kaçtı?
Kaç?
15.
Benimkisi de 20 falandı da. Şu an değil. Yani şu an enerji sıkıntım az.
Var mı?
Aa kanka şey buldum lan. Yerde bir tane pompalı buldum.
Hayır. Vereyim mi?
Bir dakika ben pompalıyı bırakacağım ya. Allah belanı. Lan bırak lan. Dur geliyorum.
Abi ben buraya saklandım.
Çok uzakta değilim oğlum.
Ben buraya saklandım.
Ha o kadar uzakta değilim, merak etme. Geliyorum. Manager burada bu arada.
Beni
Bu arada bir tane medikit de buldum. İşe yarar.
Oğlum ya beni bir kere görmüştü ya.
Oğlum seni bir kere değil ki iki kere gördü.
Ya zorun şansım diye. Allah buradan nasıl fark ediyor? Ayağı.
Hayır sen bak. Sen şuradan in, seni fark etmişti bir şekilde.
Geliyor.
La oğlum bir günde bula bula bir tane mi raf buldun? Şurada bir sürü raf var.
Alacağım.
Ne?
Alacağım.
Ha, tamam.
Oğlum tüm ışıklarını kapıdan bunu mu cidden?
Hani göster.
Olur.
Oha oğlum fazla. Bir sen bir de benimkisine baksana. Arıyorum.
Ne?
Baksana benimkisine sen. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben bir tane hot dog yemem lazım bu arada.
Evet. Ama ben yiyemem.
Enerjim çok güzel bir şey.
Tane
Bir tane de ben burger alayım. Oo bütün yemekler bitti abi. Ama yani Bir şey diyeceğim lan. Bak bir tane yemek getireceğim, tamam mı? Aynı anda alırsak ne olur? Ha dur lan dur. Medik dediğine gidelim.
Bir.
Hayır dur. Gel lan. Şu an arkadaşlar benim sesimi duyuyorsunuz ama bir dakika bekleyin. Şunu bir dakika.
Balonu söylüyorum.
Valla bug olursa alamadım, bir dakika. Olmadı. Abi sen yok, sen de alabiliyorsun. Nasıl ya? Bir dakika. Çalışmıyor. Adamlar düzeltmiş.
Aferin bana.
Aferin kanka.
Dur lan.
Lan vursana şu arkan. Allah kanka.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Manager, manager.
Sabah olur.
Ne?
Evet.
Şimdi.
Bir tane telefon alacağım ben.
Annem. Ben de yemek bulacağım. Yemek lazım da orada. Yemekler bitti.
Telefon sesi arkadaşlar.
Ha şurada bak iki tane attak var. Ben bunların ikisini de alayım. Sonra gideceğim şuradaki shotgun'ı da alacağım.
Yok yani.
Bir tane de blok kola varmış la, onu da alırım.
Enerjim bayağı bitti.
Sen de ara sıra yemek falan filan topla ha.
Evet.
Bir şey yesen oğlum o zaman bulup.
Evet. Oyunda kesin gelmiş.
Vardı zaten.
Ha, doğru.
Evet. <clears throat>
Lan neden hasar verdi?
Ne?
Aa, enerjimi ölüyor. Hasarım gitti. Hasar.
Hasarım gitti. <laughs> İnanamıyorum.
Medkit. Tamam. Medkit buldum. Evet.
Bayağıdır video çekmiyorum ama şimdi çekesim geldi.
Ben mesela 257 5 lira. Hepimiz
<laughs> Arkadaşlar Çınar bir tane video çekmişti. Ama şöyle bir olay var. <laughs> Yani video şöyle yani böyle sesler geliyor.
ama hep böyle oluyordu.
Hep mi?
Evet, çünkü ben yine yapmıştım, yine aynı şey.
Gene yapmışım, gene aynı şey. Aa, bir tane daha shotgun buldum. İnanamıyorum.
Aa, olamaz. Aa, olamaz.
Ya abicim her şeyi sömürmüşüz.
Ya iki, lan ben bir tane lan.
Hocam her şeyi sömürmüşüz.
Oğlum Medkit'in bir tane olmadı.
Ne?
8 tane.
Kullandım mı?
Bak kullanmışım.
Ben de tam kullandım diyecektim. O gel gel gel.
Abi. Abi açtım. Abi geldi. Abi Abi. Oğlum iki tane
Abi 4 tane şeyimiz var.
enerji.
Bunlarla biz nasıl hayatta kalalım Allah aşkına.
Ben galiba gidip iPhone telefon Pro Max alacağım.
Tamam. Ben bir tane hatta gelmem lazım. Abi ciddi misin? Bir dakika. Ha, tamam.
Ben sadece
Tek bir tane bloksi kolamız kaldı. Ne düşünüyorsun?
bilmiyorum.
Tamam. Bu arada şu an %100 şunun sesi videoda %100 yani. Bir dakika. Çınar'ın sesi %100 videoda görünmeyecek yani. O kadar eminim ki.
Yok.
CapCut'tan ama şey yapmaya çalışacağım. Aa, yatağı kırıyor. No.
Hayır, hayır.
Ne?
Hayır.
<laughs> Mesela ben öyle.
Ne? Ben oyun oynamak para.
Aa.
Aferin.
Evet arkadaşlar, ben bugün öleceğim.
Hayır kardeşim. Geliyor, geliyor.
Tövbe tövbe.
Abi ben fark ettim.
Evet arkadaşlar, hayır, evet arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Niye?
Evin içinde.
Sen bir de bana bak. Bana medkit versene baba.
Ne?
<laughs> Ne diyeyim? Bir kafadan sallama şeyler dedim. Ya çıkmıştım.
Benim de şaka yapıyorum. Oğlum cidden yani bir tane el feneri bu kadar. Ne? Cidden mi?
Cidden bu kadar et feneri.
Bizim 3 tane şarkılarımız var. Wow.
Oğlum medkit ver.
Bunu kadar. Bunu kadar. Bunu kadar. Benim kolum çok. Eğer siz oynuyorsa bunu tadına bak.
<laughs> Nasıl bir şey ya? Hadi git ya, hadi git ya.
Gitti. Abi. Ya. Mavi. Mavi.
Oh my god. Oh my god. Maviler yenilendi. İnanamıyorum.
<laughs> Peki.
Sen ben bunları direkt yiyeceğim bu arada.
Ben bir tane daha şapkan buldum.
<clears throat> Getir bizim yere.
Bak şimdi. Ben görürsün. Dans edeceğim. Dans edeceğim. Dans edeceğim. Dans edeceğim. Dans edeceğim. Dans edeceğim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bekliyorum.
Oğlum şu an bizim evin önünde evin.
Evim.
Neyse bizim base'in önünde bir tane daha şapkam var. 10 milyon tane şapka. Oğlum ben oyunda bir tane bile AR görmedim bu arada.
Ben yanlışlıkla
Kanka ben oyunda bir tane bile AR görmedim bu arada.
oğlum çok güzel bir yer buldum ama evimi ben yapacağım. Kanka şurada bir tane mekan yapacağım. Evim ben yapacağım.
Yok kanka.
Ha.
Kanka biz öyle yapmıştık. Biz öyle yazmış yapmıştık. Öyle bitirmiştik. Ya yedim yanlışlıkla. Neyse.
Emeraldım çıktı. Öldüm ben. Abi ben oyunu bırakıyorum.
Ne ben oyun GG. Koş. Koş. Koş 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 koş.
Lan. Ha, hayır hayır. Ne? Tamam çıktım. Çıktım vallahi çıktım. Anne.
Bakın nasıl?
Ah.
Ay ben de korkuyorum. Ya Mete var mı?
Alakasız bak.
Mete.
Ne?
Mete. Mete'yi alıp bir şeyler yapacağım.
Mete.
Hayır bir şey söyleyeyim.
Oğlum bir tane shotgun nerede?
Ben aldım.
Hı. <clears throat>
Şöyle ya. Şu artıyı artısını
Aa burada sanki burger vardı ya. Neyse bana gel bana gel. Ben şimdi şuradakini açacağım.
abi şöyle bir şey yapacağım. Kaç.
<clears throat> Galiba çıkmak çok zor, dikkat et.
Hayır.
Ne oldu? Aferin.
Bir de ben buraya çıkabilirim ki. Ben şu an hiçbir şeyim yok ki.
He?
Hızlı.
Ne alaka?
Bilmiyorum. Ben en garip yerindeyim.
Wow.
Bug yaptım ben galiba.
Aa.
Oğlum çok güzel bir yer gibi. Ama net bir kurulu gidiyor.
Wow.
Biri farklı. Ben siyah buraya
Tamam.
O. Allah'ım inşallah beni görmez.
O nasıl bir ses? Kan kırıyor. Aferin. Aferin. Alo kanka. Alo katana var. Kör müsün? Oğlum katana var.
Hadi. Ben böyle kalacağım. Ben böyle kalacağım. Ben böyle kalacağım. Ben böyle kalacağım.
Adamın şansına.
Diyor Allah'ım.
Bir dakika dur kanka. Medikit'i sana ya. Lan diğer medikit nerede?
Kaç kaç Allah'ım.
Geliyor geliyor geliyor. Kanka buraya gel.
Allah'ım. Allah'ım sana versin. Allah'ım sana versin. Allah'ım sana versin. Ya. Aa,
No.
kaç.
Gel.
Enerjim yoktu. Onu ben kesemedim. Ya. Sen ya ne yapmak istemiyorum. Şuraya bir şey ekleyeceğim. Siyah. Ay siyah diyorum. Manager gelmesin.
Ne diyorsun?
Manager.
Manager. Manager.
Sol manager.
Wow.
Sen bana
Bir tane daha shotgun buldum bu arada yerde.
Eyvah. Sosisli bir de içecek var. <laughs> Ne?
Oğlum ya sen medikit kullandın mı?
Ben bir tane kullandım. Elektro kana kana. Abi gelme.
Ya görsün oğlum sen gelebiliyorlar.
Anne
Ne?
Ben sen şu an nasıl görüyorsun?
Yani görünmüyorum.
Görünmüyor. Ben şimdi artık garip bir
Tamam ben atladım ya. Sabah olacağız zaten.
13 dakika 13 20 gidelim bu arada.
Sio merhaba. Sio merhaba.
Aslında merhaba.
Su, ah su ne oğlum tövbe.
<laughs> Ya oğlum sadece su dedi.
Ya su diyor anne.
Yapsın. Ne?
Ya su değil.
Oğlum çok güzel bir şey yaptım.
Evet.
Çok havalı.
Çok havli.
Artık buraya düşünce daha güzel olur.
Daha güzel. Wow, oh my god.
Benim buldum bak. Benim... Aa.
Benim buldum bak. Ama tamam bunlar önüne çıktığı için kırar ki bunları.
Ben şu an oyun...
Gece oluyor bu arada.
Sanki çok var ya.
Çok az.
Çok. Çok. Of ya arkadaşlar bu konusu çok havalı.
<laughs> Elbise. Elbise.
<laughs>
Afiyet. Elbise.
Eli beni. Eli beni öylesi. Ama ya keşke bana şey yapabilmemişti.
Yes. Futbol. Kanka sence ne buldum?
Bilmiyorum.
Kırmızı fener.
Ne?
Kırmızı fener.
Oy lan oha.
Hı hı.
Bu maçı hiç kullanmamış bu arada.
Ben iki kere buldum.
Ben hiç kullanmadım.
Şunu yemem lazım.
Çok güzel bir yer. Yer. Bu arada benim şu.
Benim oh my god.
Ne diyor oğlum ben?
Bu arada az kaldı cidden az kaldı. No no no. Hayır, hayır, hayır. Ölebilirim, ölebilirim, ölebilirim.
Ben de bilirim.
Tam buradaymış yine.
Benim. Keşke
Gelemiyorum, gelemiyorum, gelemiyorum. Geldim.
çok havalı bir yer yap. Kanka çok güzel bir ev değil mi?
Wow, evet.
Tam ben. Sen kaç.
Oğlum çok iyi ya baksana.
Uy baba pir hoca.
Ne? Bol hocama gel.
<laughs> Ne yapayım oğlum ben? Oğlum net duyulmayacak bu arada ya.
Ne?
Ses. Aynen.
<laughs> Ne alaka oğlum? Oğlum bu çoktan 5. gecedeyiz ve 20 dakika oldu yani. 40 dakika.
Daha bir 3 kere 5 yüz
40. Kanka 80.
Ne?
84.
Ne?
22. 84. 80 dakika oyunda kalabilir miyiz sence?
Ne?
80 dakika oyunda kalabilir miyiz sence diyorum, ne diyor?
Hayır. Serjor diyor. <laughs> Ben artık yere düşersem kulakla kullanabilirim.
<laughs> Serçur.
Ne?
Çok acıktım.
Of, çok acıktım.
Aa, ayağımı kırdım.
<laughs> Oh my god. Oh my god.
<laughs> Oh my god. Oğlum 22 dakika oldu.
Ne?
22 dakika.
Ben de 21 dakika. Ara sıra durdurulum ya videoyu.
Çok az gör. Ben ışığımı bırakmış. O yüzden az görüyorum. Ne?
<gasps> Şaka yaptım.
Oo, <laughs> yoktu demin değil mi?
<laughs>
Yok.
Kendi kendine açılıyor.
Ha. Geri bir. Ne? Ne? Tam tam olacak diyorum. Tam tam oluyor. Ne yapıyorum? <laughs> Niye buraya düşersin var ya. Burada bir tane daha el feneri var. El feneri.
<laughs> El peder.
<laughs>
Ya bir tane shotgun'ı yere düşürmüşsünüz. Aferin.
Ben düşürdüm.
Ne?
Düşüyordum, gördün mü? Ya şurada mı gelsene? Ben buraya atlasam mı?
Yok.
Aa, bir el feneri daha düştü.
Yok.
Bir el feneri daha düştü.
<laughs>
<laughs>
Ben atlıyorum.
Ben de atladım. Çok güzel bir şekilde oraya kaç.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Ya görmüyor musun ya? Ne dedim?
Anlıyorum.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
Ben ne bileyim, adam başka adamlarla falan gelirken yemekleri farklı bir alana koyuyorum. Yani gizliyorum.
Hiçbir şey.
Sen ne anlıyorsun ki?
Bu.
Anlıyorum.
<laughs> Bizim bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
İsmi.
Ne? Hayır. Hayır.
Bizim bu eleman var ya.
Evet.
Bizim var ya eleman. Sana dans etti. <laughs> Nerede?
Oğlum benim enerjim 89'a çıktı lan.
Oh my god.
Oğlum burası dop dolu. Top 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 sak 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 sak.
Bir dakika, ne alaka? Ne? Ben şurada bir tane etraf ekleyeceğim. Kanka. Şöyle bir şey yapacağım kanka. Kanka kanka kanka. Kanka. Neyse kanka. Benzin çıkmak için. Ah. Benzin.
Oh my god. Çok işe yarıyor kanka.
Heh, oldu tamam oldu tamam. Ama şimdi bak. Bunlar ortaya çıkıp artık kendimi edebilirim. Gel gel ne yaptın? Lan ben nasıl öldüm?
Bak tabi.
Aa, ben öldüm.
Enerjiden olabilir mi?
Yani
Arkadaşlar 20 gün hayatta kalamadık.
neyse ben.
Bunun yüzünden 6 gün hayatta kalabildik. Ne yap? Neyse hadi görüşürüz, bay bay. Bay bay.